Düzenlenen uluslararası yarışmada buluşuyor. Yarışma aynı zamanda gelecek kuşaklara kedi sevgisini aşılamayı hedefliyor.
Mavi Rus kedisi rahattı. Red Gold cinsi kedi ise havalı. Büyük gözlü, zeki bakışlı bu kedi yarışmanın parlayan yıldızları arasındaydı. Kedi ailesinin en nadide türlerinden olan Sphynx kedisi yarışmanın en çok ilgi gören kedilerinden biriydi. Sphynx kedilerinin güzelliğini sorgulayabilirsiniz ancak zeki bakışlı ve ağırbaşlı bu kedilerinin sahiplerine epey pahalıya mal olduklarını hatırlatmak gerek. Zira sayıları oldukça az.
Sphinx yani Firavun kedisi, köken Mısır e, ama kendisi Ukrayna'dan geldi. En büyük özelliği tüysüz olması. Tüy yok hiçbir şekilde vücudunun hiçbir yerinde.
Dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen yaklaşık yüz kırk kedi ve kedi sever İstanbul Zeytinburnu'ndaki Uluslararası Kedi Güzellik Yarışması'nda bir araya geldi.
Bunun adı Anfiza.
British Shorthair İngiliz kedisi, kısa tüylü İngiliz kedisi. Rengi silver point, ee, beyaz değildir. Yani beyazın uçlarında hafif e, gümüş siyah renkleri vardır. Burnunda lekesi vardır, kuyruğu da lekelidir. Bir de pati altları siyahtır. Gördüğünüz gibi. Bir yaşında kızım. Adı Mary. Bu Tosun, bu da İskoç kedisi.
Sadece İstanbul ve Türkiye'den değil, on üç ülkeden kedi sever yarışmaya başvurmuştu.
Kedi bizim hanımın hobisi. Biz İzmir'den geliyoruz. Ondan sonra işte sırf bu iki kediyi ondan sonra getirip yarışmaya sokmak için geldik. Bunun adı Anfiza. Kiev doğumlu. Kiev'den ondan sonra kedi olarak aldık. Himalayan kedi.
Yarışmaya hayvanseverlerin yanı sıra çocuklar da büyük ilgi gösterdi.
Bazı bazıları işte çirkin, bazıları tatlı işte.
Kimle geldin peki buraya?
Babam ve annemle.
Kedilerin her biri ırkının tüm güzelliğini taşıyor ama bu yarışmada saf ırk olan kazanıyor.
Zaten bu e, ırk standartları yarışması olduğu için güzellik değil de standarda uygun olduğu zaman her biri zaten derece al- alıyor ve her yarışmada alınan dereceler dünya şampiyonluğuna kadar birikebiliyor.
Evcil hayvanların kaybolmasını engelleyen Q R kod uygulaması da ilk kez bu yarışmada sergileniyor.